Herkese yeni videodan merhaba. Bu videoda taret rehberi çekeceğim. Taret nasıl kurulur? En basit yöntem nasıl? Bunu göstereceğim. Neler gerekir? Tezgah hangi tezgahta yer alıyor? Bunu detaylı bir şekilde göstereceğim. Seviye 2 tezgahta burada yer alıyor. 800 küsür bir hurda gerekiyor öğrenmek için. Craftlamak için bir hedefleme bilgisayar, bir kamera, ön yüksek kaliteli metal. Tercih edilen silahsa genelde piton oluyor. Hem hızlı ateş ediyor hem de hasarı yüksek. Piton'da da 3 metal boru, 1 metal yay, 10 yüksek kaliteli metal gerekiyor craftlamak için. Öncelikle elektrik sistemini kurmamız lazım. Büyük batarya ve küçük batarya. Büyük batarya 100 enerji çıkışı sağlıyor. Orta batarya ise 50. Yani buna 10 taret bağlayabilirsiniz. Buna ise 5 tane. Buna nasıl güç çekeceğiz? Rüzgar türbünü taretler için en iyisi. Çünkü gece olsa bile enerjiyi getirebiliyor. Güneş paneli gündüz çalışıyor. Güneş paneli kullanacaksanız en az 5-6 taneyi kök birleştirici ile bağlamanız gerekiyor. Ben önce rüzgar türbününü göstereceğim. Rüzgar türbününü ne kadar yükseğe koyarsanız enerjisi o kadar daha fazla gelir. Buradan gücü aldım. Aşağıya indirdim. Buradan direkt büyük bataryaya verdim. Şu an enerji geldi, artıyor. Şimdi ben hem içeri hem dışarı taret koyacağım için iki tane akım ayrıştırıcı yerleştirdim. Bataryanın power out'undan alıyorum. Akım ayrıştırıcının power in'ini. Şu an güç geldi. Sol tarafta ayrıştırılacak branch out'a. E'ye basıyorum, 10 yazıyorum. Sağ tarafta kalan 90 enerjiyi de diğer akım ayrıştırıcıya. Branch out'a tekrar 10 yazıyorum. Şimdi tareti yerleştirmek kalıyor. Bunları biraz kenara alayım. Evin içine taret koyacaksanız her yeri görebilecek şekilde. Daha sonra E'ye basıyorum. Herhangi bir arkadaşınızla oynuyorsanız E'ye basıp tutarak arkadaşı yetkilendir. Buradan onun ismine tıklayarak onu yetkilendiriyorsunuz. Böylelikle taret onu ateş etmiyor. Daha sonra E tuşuna basıyorum. Önce silah, sonra mermiyi yerleştiriyorum. Taretin power in'inden alıyorum. Akım ayrıştırıcının branch out'ını. Şu an taret çalışıyor. Böyle koymamın amacı direkt dış kapıyı ve çatıdan iniş yerini görüyor. Şimdi ise dışarı nasıl koyulur onu göstereceğim. Öncelikle tareti Yerleştiriyorum. Hem burayı tutuyor hem burayı. Yandan geldiyse bile direkt hasar yiyor. Tareti biraz daha korumak için bir tane tel çit, bir tane de kapısından koyuyorum. Bu tel çit olmasa taret 3 yüksek hızlı roket yiyerek kırılıyor. Tel çit sayesinde 4 ya da 5 olması lazım. Dışarıda mızrakla kırılmasını da zorlaştırıyor. Şimdi ona da enerji çekeceğim. E'ye bastım. Silah yerleştirdim. Power in'den aldım. Branch out'un o kısmına yerleştirdim. Akım ayrıştırıcının 10 güç gerekiyor. Gördüğünüz gibi çalıştırıyor. Şimdi bunun aynısının güneş panellisini göstereceğim orta bataryada. İhtiyacımız olan batarya, kök birleştirici. North'a gelecek şekilde 1, 2, 3, 4 tane yerleştirdim. Daha sonra kök birleştirici. Güneş panelinin çıkışından aldım. Kök birleştiricinin root power 1'ine. Daha sonra root power 2'den aldım. Diğer güneş paneline götürüyorum. Şu an iki güneş panelinden 40 enerji geliyor. Şimdi enerjiyi arttırabilmek için bunun üstünden bunun altına verdim. Daha sonra burası boş kaldı. Bunu alıyorum. Üçüncü güneş paneline takacağım. Taktım. Şimdi dördüncüyü aldım. Burası dolu. Şu an burada 60 enerji var. Bunun root power 2'sine koydum. Buradan bir daha çektim. 80 güç. Bunu alıyorum. Bataryaya verdim. Şu an enerjisi doluyor. Şimdi iki taret atacağım için yine enerjiyi bölmem lazım. Bataryadan alıyorum. Akım ayrıştırıcının power in'ine. Power out'tan alıyorum diğer akım ayrıştırıcıya. Branch out kısmına 10. Buna da 10. Yine iki taret kullanacağım. Aynısının olduğunu düşün. Bunların enerjisini kesiyorum. Şimdi buradan aldım gücümü. Tarete verdiğim anda enerji geldi. Branch out'tan aldım.
Dışarıdakine sistem çalışıyor. Sistem bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Herhangi merak ettiğiniz bir konu veya videosunu çekmemi istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtin. Abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.